Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars videosu çekiyorum. Ama daha yeni Minecraft videosu çektim ve şu an YouTube'a yayınlanıyor. Gerçekten çok korkunç. Vallahi billahi çok korkunç. A- altıma ettim yani. Ta etmedim de yani altıma edecek gibi oldum yani. Çok kötü şeyler oldu yani. İzleyin o videoyu kesinlikle. Çok komik de olabilir sizin için, olmamayabilir. Bu arada ben bir şey fark ettim. Hadi. O videoyu kesinlikle izlemeyi unutmayın. Bu sizlerle beraber tabii ki de. Dur Edgar nerede? Edgar'ı bin kupa yapmaya çalışacağız. Şöyle kostümü de var. Oh yeah. Neyse şu arkadaşlar da benim. Bakın bu hesabım var. Biliyorsunuz lan ben niye göstereyim kaç kere. Neyse. Şimdi hmm, şöyle bir şeye girelim buna. Bir şey yok. Hiçbir şey yok burada ya. Bu arada Squeak açtım. Yani bir sıfır güzel güzel bir like sayısı atın. Abi şu savaşçı kartı niye iş olmuyor ya? Ben bunu yapıp duruyorum hep. Bak bu. Bu olsun abi. Bunu istiyorum. Anladı. Bakın. Görüyorum. Var. Allah Allah anlamadım ki ya. Kulüpte biri var mı? Yazmış mı? Tamam kulübü boş verin. Ya o zaman oynayalım hadi. Hadi bakalım. Ha sevdim harita. Öner. Korkuyorum hala ya. Bu Minecraft'tan korktuğum için Minecraft güzel bir video çekiyordum. Brawl Stars'a girdim o yüzden. Brawl Stars'ta da kötü şeyler olmaz yani bence. Evet, harika, başladık yine Minecraft Brawl Stars'a. Of. Mobil veri açacağım işte. Mobil veri anne ya. Çok güzel mobil veri açmama da. Ne yapayım ben, ne yapayım? İnternet çekmiyor. Dibindeyiz internetin. Çekmiyor. <clears throat> Tabi giderse Brawl Stars'a. Heh. Korktum lan. <clears throat> O ne lan lan lan? No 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 no. No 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 sakın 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 no. Abi Nereden geldin arkadaş? Abi bir kere de bir kere de zaten internet donup duruyor ya. Ya vallahi yeter ya. Bu arada bugün video atmaya başladım. Yine video atmalara başladık. Evet. İki saat uğraşıyorum videolar için. Kaç saat uğraşıyorum? O fotoğrafı bulmak için. O videoyu bulmak için. <clears throat> Uğraşıyoruz bayağı. Ulti ul, ulti ya. Ne ultisi la? Boğazımda bir şey kaldı. Yutkunuyorum yutkunuyorum gitmiyor. Ya vallahi gece bir de girmeyeceğim oyunlara ya. YouTube'a bakacağım tek, vallahi yeter ya. Dur şurada pusalım mı? Şu sen diye saldırsam öldürdüm mü la acaba? Yok lan, ben koskoca Edgar'ım, o nasıl beni öldürecek? Ben neyim, o ne lan? Harbi o ne lan? Aa orada orada kaç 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 vallahi. Leon mu la o yoksa? Yok lan sen de işte. Yok ya, videoyu bitiresim geliyor ikide bir. <clears throat> Git artık. Aa. Hayır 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 hayır. No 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 hayır. Geber. Abi vurdum. Orada yemin ederim ki vurdu. Abi oyun saymadı oyun. Saymadı oyun. Saymadı ya. Of ya. Hep niye benim başıma geliyor ya? Abi her şey benim başıma geliyor. Yeter ama ya. Vallahi yeter ya. Neden ben? Gece hep oyuna girerim. Hiçbir şey de olmaz. Anlamıyorum. Ya duracağım tek. Ya duracağım ha. Abi duracağım tek. Oynamıyorum. Bırak. Aha, geldi internet. Her dokunduğumda internet gidiyor. Bu nasıl bir iş? Oynamıyorum lan. Ee. Dokunmuyorum. Dokundum. Hayır internet. Bıraktım. Dokunmayı bıraktım. İnternet geldi. Bak dokunuyorum. Bak yine internet gitti. Oyun oynayamıyorum, oyun oynayamıyorum. Daha yeni üç kupa geldiydi. Gidi gidi verdi ya.
Bo nerede bo? Yok ya. Ya ya. Anladım ben. Sökük de gireceğim. Vallahi yeter. Onda da don artık yeter diyeceğim vallahi. Donma. Onda da donman değil mi artık yani? Hadi Edgar en çok kupamız. Edgar kasmayayım diye yapıyordur. Bu da olmaz yani. Bir gün oynayabilirsem gol atacağız. Gerizekalı arkadaşlarım gidip mal gibi yere vurmadan oynarlarsa golü atacağım. Bana bir verseler topu atacağım. Oo, nasıl attı la o? İyi attı ama ben atamadı diye umut ettiydim ki atmış. Harika. Atın ne artık onu da. Attın attın. Attı. Atamasaydı büyük küfür yiyecekti. Krommuş daha bo sanıyordum ben. Ah! Güzel ilk defa. Oha, ilk defa şans bugün bana güldü. İçinde Ember. Şaka yapıyorum. Ya, bok gibi. Tabii tabii ya. Ağzımı bozup duruyor ya. Hiçbir şey çıkmadı evet. Ben yemek yiyeceğim. Video da çekmeyeceğim ha. Kalsın öyle video. Hmm. Hı. Neyse hadi çekeyim. Ne arkadaşlarımın hesabına bakacağım. Oyunda ne hiçbir şey yapamıyorum. Bari bunların hesaba bakayım. Bakalım. Hmm. Oha. Dört tane karakteri bin kupa. Doğru. Hmm. Aşağılar kötü. Oo. Ember var. Oo iyi. Sokiki var mı?
Tabii ki de yok. Ne de Amber'ı var en azından, Amber iyi. Hatta bayağı iyi lan, ne iyisi. Tabii ki de bu hesapta hiçbir şey yok. Yani var da güzel şeyler yok. Lan bunu bin yaptıydı arkadaşım ya. Puh ya, binden düşmüş. Niye oynadım ki ya? Neyse canı sağ olsun. Bu arada ben heh, Draco'yu açtım ben buna. Hmm, şöyle bakalım. Kenji'yi de ben açtım. Draco'yu da. Leon'u da ben açtım. Geri kalanlarını beraber açtık işte ya. Beraber on altı bine kadar kastık. Öbür bakayım Haliva Trevor kim? Vallahi tanımıyorum. <laughs> Öylesine arkadaşlar gördüm. yedi yüz altmış yedi kup yedi kupası yokmuş. İyi değil. Ben bu hesabı yükseltirdim bu arada daha çok. kırk karakter var. Benim de var. Neyse boş ver. Tofaş. Bu da hep oyuna girip duruyorlar. Her oyuna girdiğimde görüyor. Oo. İyi karakterleri var bu arada. Amber'ı gördüm. Burada bir Kenji mi vardı? Hı hı. Amber, Kenji. Ya. Ya ya ya. Eh, hadi iyi diyelim. Ebrar. Ee, aslında Emin adam ama evet biraz. Garip. Şimdi bunun hesabına bakalım. Search açtı geçen. Search açtı. Hiç de oynayamadı çünkü Brawl Stars'a giremiyor evet. Neyse ben zaten beni niye tanıtıyorum? Lucas diyor. Lucas'ın hesabı nasılmış? Hmm. Bir Hank'i var. Rico güzel. Bibi o Leon var. Chuck var. Arti var. İyi. Bu karakterler iyi. Stu da var iyi. Yani. Kötü değil. Mehmet. E, neden benim ismim olduğunu karıştırmayın. E, otuz beş karakteri var. altı bin dört yüz kupa. Ve bir altı yüz kupadan koldu vardı. Tabii o da kuzenim. Oo, onun takımı varmış la onun. Yok la bu hesabı iyiymiş la bunun. Bir dakika. Berisi var güzel. Leon'u var güzel. Bazı Messi var. Oho bu hesap. Grom var, Tutu var, Dag var. Dur lan. Grey var, Jin var. Ras, bu arada bu hesap oha. Hank var. Bu arada bu hesap var ya bayağı iyi lan. Keşke benim olsaydı. Neyse. Mehmet Arın Kral. Evet, Arın Kral'a geldik.
Hadi onam. Telefon düştü. Güzel hesabı bunun da. Kenji'si var. Crow var. Leon'u var. Bir sürü de şey var la efsanesi. Nasıl açtın efsaneleri? Ve Chuck var. Bakalım bak Kenji güzel. Frank ve Bibi de he, hadi hadi diyelim iyi. Crow ve Gale de bayağı iyi. Bak orada Chuck iyi. Hank iyi. Griff de fena değil. Leon iyi. Buzz iyi. Ya hayır yani yeni olan ve güzel olan karakterleri söylüyorum görünüş. Rico da değil. Ondan sonraki hesabı en son saklıyor. Bu hesapta Okuzoa. Bu da benim bir dakika lan nasıl e, şey söyleyeceğim. Babamın kuzeninin çocuğu. Ben kuzenim yani yine. Neyse bunun hesabı iyi. Bunun hesabı da güzel. Bibisi var. Bunun bastırı yok muydu ya? He öbür hesapta o doğru. Hmm, Meplisi var, bazı var. İyi iyi bibisi var. Bibi'den sonra ne var? İyi, iyi, iyi karakterleri var. Ama hepsi sıfır kupa ya. Okza nerede la, ben mi göremiyorum he? Ondan sonraki hesap zaten oynamıyor. Utku hesabı. <laughs> Adı var ya. Bir saat önce mi? Hmm, oynamışlar iyi. Bak burada biraz bayağı bir güzel karakterler var. Buster. Mandy. O da Stu. Mapli falan var. Var bu hesabı iyi. Bu hesabını seviyorum ben abi. Utku. Yahya. Yahya. Evet kuzenim. O iki bin kupa olmuş la. Aa. He doğru la, bu düğünde şeyler açtıyla. Doğru. Bibisi var. Güzel. Bibi'den sonra ne var? Rico'su var. Rico çok iyiydi ya Rico. Mortis'i de var. İyi iyi. Yahya Mehmet Emir Baba. Tabii ki de Mehmet Emir Baba. Nasıl bir isimse. Ama güzel ismi ya. Bibisi güzel, Griff'i güzel. Oo. Ems. Hadi Ems de olsun. Eh. Stu da iyi. Bunda iyi karakterler varmış da. Buzz, Mortis, Mapli, Bob falan iyi. Mehmet Emir Baba. <laughs> Keriz Batu mu? Neyse. Bunun hesabı çok iyi değil ya.
Yani değildi. Hank. Melody, I, I, O, I, Dog, oha. Mes, oha, Grif, oha. Benden iyi karakterleri var la. Neyse. <clears throat> Bu hesabı unutalım. Bu hesap iyi değil. Bana göre değil. Ah ya, bu Mehmet hesabı. Hep niye Mehmet diye var diye soracaksınız. Boş verin. Bunun maplisi mi varmış la en son? Bu Griff'i iyi, bir de Mapli. Bu hesap bayağı kötü bir hesap. bin altı yüz kupa. Oradan Cyrox. Cyrox da sevdiğim bir şeydir. Yani arkadaşımdır. Sonra dört A mı? Şebelebet. Bu ne lan? O Kral Poyraz, Cyrox, Recep, Adana, Ekef, Akif. dört A sınıf I Zeyyat. Oha. Adamlar bildiğin sınıfça kulüp kurmuşlar la. Neyse, bunun hiç iyi karakteri yok. Evet, harika. Emzi azıcık iyi. Bitti. Edgar'ı bilerek tanımıyorum zaten, Edgar'ın en iyi olduğunu bilir herkes. At, anam dur, çıktık. Cyrox'tan sonra Esila mı? Bu kim lan? Esila. Hmm. Bilmem. Mendise varmış tek. Aa, Gale'da da var la. Oğlum benden iyi karakterler var la, benden düşük olanların. Dur sana neyi? Geleceğiz, bekle, sana ne? <laughs> Onun ismini de daha dün açtı hesabı. Ben koydum, evet. Bunun boğası var iyi bir. Bir şeydisi var. Sprout'u var. Ama iyiymiş hesap bu arada. Çaya. Ç- çaya. Lan çayayla video attıydık biraz. Biz bir ara, evet evet evet. Çaya hesabı bu işte yani Sigma Murat. Cemre'ye gelelim. Cemre Mepli ve Grif. Bitti. Emz de var da. Tamam. Şimdi sana neye geldik? Sana nenin kaç şey? O, oo, sana ne bayağı. Oo, sana ne Edgar da açmış. Oo lan. Fengi var. Edgar'ı var. Yeni açtı bu hesabı. Burada bir şey değil mi lan? Hesap iyi. Şimdi bir sonraki hesap. Göstersem mi ki? Göster. Göstereyim mi? Korkuyorum gösterme.
Neyse şu hesabını göstereyim. Neyse zaten bu hesabı oynamıyor. Frank'i var. Güzel. Sıtısı var. Ne meplisi de varmış ya. Neyse.